Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu sayfada Binomo'dan ek gelir oluşturmuyoruz. Binomo indikatörümüzü, kısa vade indikatörünü nasıl kullanmanız gerek, nasıl bu kadar para kazanılıyor bu indikatörle onu gösteriyorum. Şimdi dostlar, indikatörü şimdiye kadar 100 geçkin kişi satın aldı ve çok ciddi kazançlar elde edildi yani. Her ne kadar insan buna inanmasa da çok da umurumda değil açıkçası. Zaten elimden geldiğince hani arada bir iki kişinin fotoğrafını paylaşıyorum zaten grubumda. Kazanmış olan zaten çoğu izin vermiyor paylaşmama, hani abi bilmesinler falan filan. Sıkıntılı muhabbetler var aramızda. Paylaşmak istemiyorlar ama işte bazıları da paylaşabilirsiniz diyorlar falan. Onları paylaşıyoruz arada. Şimdi dostlar, bu indikatörümüz bir al sat indikatörü ve bize kısa vadeli piyasalarda, yani dakikalık piyasalarda sinyal veriyor. Al sat otomatik. Şimdi bu piyasalarda tabii bugüne kadar hep dediler. Yani denildi işte, öğretilen şey teknik analizde. Teknik analiz şöyle yapılır. Bu piyasalarda teknik analiz olmadan kazanılmaz bilmem neyi. Yani bilmiyorum, evet kazanılmaz belki ama kazanılıyormuş demek ki. Yani ben çoğu gelirim, hani gelirimin büyük bir bölümünü bot sayesinde yapıyorum borsadan. Hatta geçimimi de buradan sağlıyorum fakat pek girmeye gerek yok o konulara. Zaten algoritma değişti. Hani algoritma dediğinden kastım şu, fiyatta artık daha fazla oynamalar oluyor. Bunun nedeni zaten bazı ekonomik durumlar ve arz talep oranı. Zaten arz talep üzerine kurulmuş bir sistem bu borsa. Yani arz talep olan abi. Zaten son 5 yılın en yüksek yatırımcı sayısına ulaşıldı dünyada. Hatta ciddi, aşırı ciddi bir yükseliş var. Neyse, bunu şimdi geçelim. Bunlar ekonomik durumlar falan. Şimdi dostlar, bu indikatör nasıl kullanılır? Nasıl düzenli kazanç sağlanır? Bu dakikalık piyasalar için nasıl kullanıyoruz? Şimdi mesela bir işlem geldi diyelim. Biraz bir geriye gidelim. Şöyle küçülteceğim. Evet, şurada bir karışıklık var. Şimdi şuradan başlayalım. Burada işleme girdiniz değil mi? Bu işlem gelmiş. Bu işlem gelmemiş. Bakın bu işlem gelmemiş. İkinci işlem gelmiş. Dönüş işlemi. Tamam. Buradaki zararınızı burada çıkardınız işlemi girerek. Devam ediyoruz. Şurada girdiğiniz işleme gelmiş. Buradaki işlemimiz gelmiş. Evet. Sorun olan yer burası.
Şimdi burada ne yapacağız? Bu işlem girdiniz. Eksi. Bu işleme de girdiniz 2,5 kat şeklinde. Hani ben videolarda bunu yapmıyorum. Neden? Ben şimdi bunu video yapmış olsam yani rahatından bir video çekmeme bir saat gidecek, 1,5 saat gidecek. Hani o kadar da zaman olmadığı için gün içinde maalesef ki yani ben dakikalık işlem alıyorum hızlı hızlı zaten. Bazı farklı şeylere de bakıyorum ben. Neyse bunu boş verelim şimdi. Yani bu arada size öğretmediğim hiçbir şey yok. Zaten öğreneceğiniz bir şey yok bu göstergede. Şimdi burada birinci işleme girdiniz. Birinci işlem gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Burada ikinci işleme girdiniz. İkinci işlem de gelmedi. Burada bir sıkıntı başladı. Neden? Ben üçüncü işlemi hiçbir zaman sevmedim. Şimdi de sevmiyorum. Gelince de zaten bir an önce bitmesini ve kağıdı kapatmayı bekliyorum. Şimdi üçüncü işleme girseydiniz ciddi bir yükseliş vardı. Ya üçüncü işlemle gelmeseydi bu sizin için sıkıntı. Yani kasa patlayabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Birinci işleme giriyoruz. İkinci işleme 2,5 kat şeklinde giriyoruz. Gelmez ise girmiyoruz. Bir 15-20 dakika bekliyorsunuz. Yani işte şu an dakikalık mumdayız. 15 mum falan bekliyorsunuz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 işte. Girdiğinizde piyasaya gördüğünüz gibi burada bir sat sinyalimiz verilmiş. Buradan işlemi girdiğinizde karınızı alıyorsunuz. Sonra bakın burada da bir işlemimiz gelmiş, sinyal gelmiş fakat bu sinyalimiz son anda dönmüş. Ondan sonraki sinyale girip ciddi bir düşüş ile kazancınızı alıyorsunuz. Sonra burada da bir sinyal gelmiş. Bakın bu bir düşüş piyasası. Zaten şurada kendi bozmuş. Bak, bakın düşüş, yani şu genişliğinden anlayabilirsiniz. Hacimsiz bir düşüş trendi. Hani burada ciddi bir yükselişe gideceğim demiş fakat bir dönüş gelmiş. Bir zigzag ve bir savaştan sonra artık ciddi bir düşüş başlamış. Yani ikinci indikatörümüz Direct on Bleed bu işe yarıyor. Şimdi burada bir yükseliş sinyali vermiş. Al sinyali. Şu an oyluyorum bu arada indikatörü. Bu al sinyallerin işleme girip alamıyorsunuz. Son anda dönüyor bu da. Ve sat sinyaline girdikten sonra zaten görüyorsunuz. Al sinyaline giriyorsunuz ve yükseliyor, alıyorsunuz. Sat alıyorsunuz. Al alıyorsunuz. Sat alıyorsunuz. Al alıyorsunuz. Şuradaki satta kaybediyorsunuz.
Şu alda alıyorsunuz, yani kar yapıyorsunuz. Bu satta kaybediyorsunuz. Bu alda alıyorsunuz yani. Hani 83 diyoruz ya biz o doğruluk oranı. Bu şaka değil. Hani bilmiyorum, çoğu insan buna inanmıyor ama çok da umurumda değil açıkçası. Bu şaka değil arkadaşlar. Hani ben 100 tane işlem aldım bunun 2-3 ay önce. İndikatör şu an güncel değil bu arada. Hani son durumuyla güncel ama daha da güncellemedim. 3 ay boyunca, 3 aydır. Güncelleme dediğimizde geliştirmeler, işte eklentiler falan. Son bir eklentimiz şu trend hacmi oldu. O da çok işimize yarıyor çoğu piyasada. Sen görüyorsunuz hani şu piyasada sat yönlü sinyallere girdiğiniz zaman ciddi bir kazanç geliyor. Evet. Umarım anlamışsınızdır. Hani kural belli. Bir kazanırsın. Biri kaybedersin. İkinciyi de kaybedersin. İkinci işlemi de. Bir durursun. Bir 15 dakika, 20 dakika. İstersen bir saat çık. Hani bir saat hesaplasak da aynı şey çıkacak. İster bir saat çık. Sonra piyasaya girersin abi, bakarsın. Eğer içine de sinerse, savaş bittiyse işlemine girersin ve üçüncü işlem rahatlıkla gelir. Ama size tavsiyem portföyünüzü 5 veya 6 işlem olmak üzere sıralayın. Yani ne bileyim işte 100 TL ile başlarsın, 100, 250, sonra işte 650, ne bileyim 1500, sonra da 3000 TL şeklinde ya da 3500-4000 şeklinde portföyünü bölersin 5-6 işlemi, onu siz hesaplayın. 2,5 katı şeklinde olacak şekilde böyle böyle günlük kazanç sağlarsınız. Yani formül bu. Değişir yani bir şey de yok. Benden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.